Herkese selamlar. Şöyle bir salatayla karşınızdayım. Bir küçük salatalık, yine bir küçük domates, hatta bazı yerleri çürümeye yaklaşmış. O yüzden oraları aldım. Onun dışında da bir tane yeşil biberim burada. Bunları önce bir doğrayalım, sonra devamına bakalım. Şöyle sebzelerimizi doğradık. Küp küp doğradım, özellikle domates ve salatalığı. Biberi de gelişi güzel. Hepsini kullanmadım bu arada. 3'te 2'sini kullandım. Bir kısmı kaldı. Çok biberle sevmiyorum salatayı. Yanına da, daha doğrusu yanına değil, üstüne de şöyle bir sos yaptım. Bu sosta 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 3 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ve istediğimiz kadar da tuz var. Bunu da bunun içine ekledikten sonra bir bakalım neler olacak. Ve salatamız hazır. Şu şekilde resmen bir lokanta mezesi gibi oldu. Şu şekilde yağının çok olduğuna bakmayın. Ben özellikle yağlı zeytinyağı zaten nelere faydalı olduğunu söylemeye gerek yoktur. Hazırladım. Şöyle ufaktan bir tadına da bakayım. Bakalım tadı nasılmış. Tuzu falan gayet yerinde. Tuz miktarını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunun dışında da içine isteyen isteğe bağlı olarak sumak atabilir. Sumaktan çok hoşlanmadığım için ben şahsi olarak sumak atmadım. Kanala destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Herkese afiyet olsun.